Sayın Özgür Özel hoş geldiniz. Sizi sahneye davet ediyorum.
Sehr geehrte SPD-Vorsitzende Saskia Esken und Lars Klingbeil, sehr geehrte Herr Bundeskanzler Olaf Scholz, sehr geehrte Ministerinnen und Minister der Bundesregierung, liebe Genossinnen und Genossen der SPD.
Sayın Genel Başkanlar Saskia Esken ve Lars Klingbeil, Federal Almanya Cumhuriyeti'nin Sayın Şansölyesi Olaf Scholz, Almanya hükümetinin saygıdeğer bakanları ve SPD'li değerli yoldaşlar.
Als, als, als Vorsitzender der Republikanischen Volkspartei grüße ich Ihren Parteitag im Namen der gesamten Türkei.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak tüm Türkiye adına kongrenizi selamlıyor.
Ich übermittle Ihnen die Botschaften der Freundschaft und Solidarität, die die Sozialdemokraten und Sozialisten aus der Türkei an ihren Kongress gerichtet haben.
Türkiye'den sosyal demokratların ve sosyalistlerin kongrenize gönderdiği dostluk ve dayanışma mesajlarını sizlere iletiyorum.
Dieser SPD-Parteitag findet in einer kritischen Zeit für Europa und die ganze Welt statt.
SPD'nin bu kongresi Avrupa ve tüm dünya açısından oldukça kritik bir zaman diliminde gerçekleşiyor.
Wir, die Republikanische Volkspartei, haben vor einem Monat unseren Kongress abgehalten.
Bizler de Cumhuriyet Halk Partisi olarak kurultayımızı bir ay önce gerçekleştirdik.
Auf dem von Mustafa Kemal Atatürk, dem Gründer unserer Partei und unseres Landes, eröffneten Weg haben wir die Pflicht übernommen, gemeinsam mit meinen Freunden in unserer Partei, die seit genau 100 Jahren für Demokratie und soziale Gerechtigkeit kämpft, den Wandel zu verkünden.
Partimizin ve ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda tam 100 yıldır demokrasi ve sosyal adalet için mücadele eden partimizde yol arkadaşlarımızla beraber değişim diyerek görevimizi devraldık.
Bundes, Bundeskanzler Olaf Scholz hat, hat, hat nach dem russischen Einmarsch in der Ukraine den Ausdruck Zeitenwende verwendet.
Sayın Şansölye Olaf Scholz, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden sonra Zeitenwende, dönüm noktası ifadesini kullanmıştı.
Wir befinden uns in der Tat an einem Wendepunkt für Europa und die Welt. Unser Kontinent, unsere Region und die ganze Welt stehen vor großen Herausforderungen.
Avrupa ve dünya gerçekten de bir dönüm noktasındayız. Kıtamız, bölgemiz ve tüm dünya önemli sınamalarla karşı karşıya.
Konflikte, menschliche Tragödien im Schatten von Krieg und Terrorismus, wirtschaftliche Probleme, die durch das neoliberale System verursacht werden, soziale Ungerechtigkeiten, Ungleichheiten zwischen den Geschlechtern, die Zunahme von Rassismus, die Migrationskrise und globale Klimakrise.
Çatışmalar, savaş ve terörün gölgesinde yaşanan insanlık dramları, neoliberal sistemin doğurduğu ekonomik sorunlar, sosyal adaletsizlikler, toplumsal cinsiyet eşitsizlikleri, ırkçılığın ve aşırı sağın yükselişi, göç krizi, küresel iklim krizi.
All diese Probleme und Gefahren treten gleichzeitig auf und bedingen sich gegenseitig.
Tüm bu sorun ve tehlikeler eş zamanlı olarak karşımıza çıkıyor.
Die sozialdemokratische Politik, insbesondere Europäischen Sozialdemokraten und Sozialisten müssen starke, entschiedene Antworten auf all diese Herausforderungen geben.
Birbirlerini besliyor. Sosyal demokrat siyasetin, özellikle biz Avrupalı sosyal demokratların ve sosyalistlerin tüm bu sınamalara karşı güçlü ve kararlı yanıtlar üretmesi gerekiyor.
Als Republikanische Volkspartei glauben wir, dass die Sozialdemokratie das wichtigste Instrument ist, all diese Herausforderungen zu überwinden.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak
Was heute in Gaza geschieht, steht im Widerspruch zu den Prinzipien, die sozialdemokratische und sozialistische Parteien seit mehr als einem Jahrhundert stehen.
insanlığın tüm bu zorlukları aşmasını sağlayacak temel aracın sosyal demokrasi olduğunu inanıyoruz.
Menschenrechte, das Wohlergehen der Bedürftigen und der Schutz der Unschuldigen.
Bugün Gazze'de yaşananlar sosyal demokrat ve sosyal partilerin yüz yıla aşkın savunduğu insan haklarını, ihtiyaç sahiplerinin refahını ve masumların korunmasını amaçlayan ilkelere aykırıdır.
Genau deshalb müssen wir handeln, um diese Tragödie zu beenden. Als diese, als die Republikanische Volkspartei, als Teil der Familie der Sozialisten Internationale unterstützen wir die Position von Präsident Pedro Sanchez und bekräftigen unsere Forderung nach der Einhaltung der Resolutionen der Vereinten Nationen und des Völkerrechts.
Tam da bu yüzden bu dramı durdurmak için harekete geçmemiz gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak parçası olduğumuz Sosyalist Enternasyonal ailesinin başkanı Pedro Sanchez'in ortaya koyduğu tutumu destekliyor. Birleşmiş Milletler kararlarına ve uluslararası hukuka uyulması,
Nach einer, nach einer sofortigen Einstellung der Angriffe, die den Tod von Zivilisten zur Folge haben und nach einem dauerhaften Waffenstillstand.
sivil ölümlere yol açan saldırıların derhal durdurulması, ateşkesin kalıcı olarak sağlanması çağrımızı yineliyoruz.
Wir glauben, dass die Lösung von Problemen und Konflikten in der ganzen Welt nicht durch Gewalt und Krieg, sondern durch Dialog und Zusammenarbeit zu erreichen ist.
Bizler dünyanın her yerinde sorun ve çatışmaların çözümünün şiddet ve savaştan değil, diyalog ve işbirliğinden geçtiğine inanıyoruz.
Der Aufbau einer sozialdemokratischen Wirtschaftsordnung anstelle des neoliberalen Verständnisses ist nicht nur eine Notwendigkeit, sondern ein Gebot der Stunde.
Ülkemizde ve tüm dünyada milyonlarca insanı en temel haklarından yoksun, güvencesiz bırakan neoliberal anlayışın yerine sosyal demokrat bir ekonomik düzenin inşa edilmesi sadece bir ihtiyaç değil, bir zorunluluk olarak karşımıza çıkıyor.
Der Aufstieg des Rassismus und der extremen Rechten wächst durch die Verzerrung von Ungleichheiten nur eine Ordnung, in der die wirtschaftlichen und sozialen Rechte für alle geschützt sind, kann das stoppen.
Herkes ekonomik ve sosyal hakların koruduğu bu düzen, herkes için ekonomik ve sosyal hakların korunduğu bu düzen eşitsizlikleri çarpıtarak büyüyen ırkçılığın ve aşırı sağın yükselişini de durduracak temel unsurdur.
In dieser Hinsicht glaube ich, dass internationale Zusammenarbeit und Solidarität die unabdingbare Voraussetzung für eine ganzheitliche Antwort auf wirtschaftliche und soziale Herausforderungen,
Bu doğrultuda gündelik yaşamımızda, yaşamlarımızdaki etkilerini her geçen gün daha çok hissettiğimiz iklim krizi de dahil olmak üzere ekonomik ve sosyal sınamalara karşı bütüncül bir yanıt üretmemiz, üretmenin olmazsa olmaz şartının uluslararası işbirliği ve dayanışma olduğuna inanıyorum.
einschließlich der Klimakrise, deren Auswirkungen wir in unserem täglichen Leben immer stärker spüren.
Als Gründungspartei der Republik Türkei, die Republikanische Volkspartei, werden wir, wie schon in der Vergangenheit, die Initiative ergreifen, um die Beziehungen zwischen der Türkei und Deutschland in allen Bereichen weiter zu entwickeln.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisi Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler, Türkiye ve Almanya arasındaki ilişkileri her yönden daha da geliştirmek, uluslar, uluslarımız arasındaki işbirliğini artırmak,
Die Zusammenarbeit Die Zusammenarbeit zwischen unseren Nationen zu verstärken und durch diese Zusammenarbeit Antworten auf globale und regionale Probleme zu finden.
bu işbirlikleri yoluyla küresel ve bölgesel sorunlara yanıt üretmek için geçmişte olduğu gibi yine inisiyatif alacağız.
Ebenso werden wir nicht zulassen, dass das Ziel der Vollmitgliedschaft der Türkei in die Europäische Union den realpolitischen Entwicklungen geopfert wird.
Aynı şekilde Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne
Die wachsende Solidarität und Freundschaft zwischen CHP und SPD der Türkei und Deutschland in dieser neuen Zeit wird unseren internationalen Kampf für Demokratie, soziale Gerechtigkeit und Frieden weiter stärken.
tam üyelik hedefinin reel politik gelişmelere kurban edilmesine müsaade etmeyeceğiz. CHP ve SPD arasında, Türkiye ve Almanya arasında yine yeni dönemde artarak büyüyecek dayanışma ve dostluk ilişkileri, demokrasi, sosyal adalet ve barış için yürüyen uluslararası mücadelemizi mücadelemize daha da güç katacak.
Da, das 21. Jahrhundert steht noch am Anfang.
21.
Es ist die Pflicht von uns Sozialdemokraten, dieses Jahrhundert zu einem Jahrhundert des Friedens, der sozialen Gerechtigkeit, der Demokratie und der Gleichheit zu machen.
yüzyılın hala başında sayılırız. Bu yüzyılı barışın, sosyal adaletin, demokrasinin, eşitliğin yüzyılı yapmak biz sosyal demokratların görevi.
Es ist eine Tatsache, dass wir beim Aufbau einer besseren Welt umso weiter kommen werden. Je größer die Solidarität zwischen unseren Partien und unseren Ländern ist.
Partilerimiz ve ülkelerimiz arasındaki dayanışma büyüdükçe daha iyi bir dünyanın inşasında mesafe kat edeceğimiz bir gerçek.
Hier möchte ich, hier möchte ich an die Worte von Willy Brandt, dem unvergesslichen Vorsitzenden der SPD, erinnern.
Burada SPD'nin unutulmaz Willy Brandt'ın sözünü anımsatmak isterim.
Wir wollen mehr Demokratie wagen.
Wir wollen mehr Demokratie wagen. Biz daha fazla demokrasiye cesaret etmek istiyoruz.
Mit diesen Ansichten und Überlegungen übermittle ich Ihnen noch einmal die Botschaft der Freundschaft und der Solidarität des gesamten türkischen Volkes und wünsche Ihnen einen erfolgreichen Parteitag.
Bu duygu ve düşüncelerimle bir kez daha tüm tüm Türk halkının dostluk ve dayanışma mesajlarını sizlerle paylaşıyor.
Vielen Dank, vielen Dank, vielen Dank.
Başarılı bir kongre geçirmenizi diliyorum. Çok teşekkürler.
Hangi siyasi partiye gönül vermiş olursa olsun bütün hemşerilerimizin büyük bir teveccühüyle karşılanıyoruz. Gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Bir yandan da sorumluluğum omuzumdaki yük de daha da fazla artıyor. Hiçbir zaman siyaset yapmadım. Belediyeye siyaset sokmadım. Belediye işi ayrı, siyaset ayrı bir şey.